Ee Nazlıcık, Ütopya Bahçesi'ni beğendin mi? Nazlıcık, bak bakalım bana. Senin canın mı sıkkın?
Yo.
Hadi bana söyleyebilirsin.
Selena ben büyümek zorunda mıyım?
Sen büyümek zorunda mısın? Hmm. Niye bunu sordun?
Etrafımdaki büyüklere bakıyorum da hayatları çok sıkıcı. Hiç oyun yok hayatlarında. Oysa çocukların hayatlarında hep oyun var. Ben de hep çocuk kalmak istiyorum.
Aa, tabii bu senin için büyük bir sorun. Bak Nazlıcık, yani senin büyümeni engelleyemem. Yani bu doğanın kanunu mutlaka büyüyeceksin. Ama yani eğer istersen şu anda biz seninle oyun oynayabiliriz.
Gerçekten mi?
Evet. Ee, acaba neyi oynasak? Buldum. Guguklamaca.
Guguklamaca mı? O ne Selena?
E, guguklamaca işte.
Guguklama ne?
Bak şimdi biri guguk oluyor tamam mı? Guguk olan diğerini kovalıyor ve yakalıyor. Ellediğinde guguk o zaman o oluyor sonra o ötekini kovalamaya başlıyor.
Aa ben bu oyunu biliyorum. Aynı bizim ebelemece gibi.
Aa siz guguklamaya ebelemece mi diyorsunuz?
Hayır siz ebelemeceye guguklamaca diyorsunuz.
Ebelemece. Ha. Neyse canım oynayalım mı?
Tamam.
Anlaştık. O zaman önce bir guguk seçeceğiz. Hmm. Guru gori gorum, guri goru gorum, guri go. Guguk sen oldun. Yakala beni. Gruplayamaz, gruplayamaz, guguklayamaz, guguklayamaz, guguklayamaz.
Ebeleyeceğim, ebeleyeceğim.
Sihir gücünü kullanmak yok. Guguklayamadın ki, guguklayamadın ki, guguklayamadın ki.
Şimdi ebeleyeceğim.
Affedersiniz.
Efendim?
Müdür sizi çağırıyor.
Teşekkürler, gidebilirsin. Nazlıcık, çok özür dilerim. Hemen geleceğim tatlım, tamam mı?
Tamam. Selena da gitti. Ya, uf. Ya işte bu yüzden büyümek istemiyorum. Tam böyle oyun oynayacakken patron çağırıyor.
Bakıyorum da küçük hanım büyümek istemiyor.
Kim var orada? Selena?
Benim ben.
Sen kimsin? Ve neredesin?
Hemen yanında. Havuza bak.
Gördün mü beni?
Küçük kurbağa, sen mi konuşuyorsun?
Demek büyümek istemiyorsun.
Evet. Büyük olmak çok sıkıcı. Ben hep çocuk kalmak istiyorum. Ama galiba buna imkan yok.
Hmm. Belki de vardır.
Nasıl yani?
Ya sana hep çocuk kalman için bir yolu olduğunu söyleseydim?
Gerçekten mi? Bir dakika, bir dakika. Şimdi sen bana diyorsun ki sana hep çocuk kalmanı sağlayacak bir parfüm verebilirim.
Evet ama dediğim gibi bunun karşılığında beni yanağımdan öpmen lazım ki üstümdeki büyü ortadan kalksın.
Ben Kurbağa Prens'in masallarda olduğunu sanırdım.
Gerçek olup olmadığını kolayca anlayabilirsin. Tabii teklifimi kabul edersen.
Pekala, sen yanağından öpeceğim.
Ya aynı masallardaki gibi değil mi?
Ee, şey...
Ha, anladım. Sen masallardaki prens yakışıklı olur diyorsun.
Yani ben...
Ee, bunca yıl çamurun, suyun içinde kalınca biraz pörsümüş olabilirim.
Olsun. Önemli olan insanın içinin güzel olması değil mi?
Bravo. Sen akıllı bir çocuğa benziyorsun. Neyse, sen sözünü tuttun. Sıra bende. Şimdi seni şu parfüm hazırlayalım. İşte, hep çocuk kalmanı sağlayacak parfüm. Sihrin parfüm özüne yayılabilmesi için bir gece beklet. Daha sonra üstüne sık.
Yani bunu sıkınca hiç büyümeyecek miyim?
Aynen öyle. Neyse, ben şimdi gitmeliyim. Halkımın bana ihtiyacı var.
Hadi hadi. Prensesin yanına gideceksin değil mi?
Ee, şey, tabii onu da özledim. Bunun için sana ayrıca teşekkür etmeliyim. Hadi hoşça kal.
Teşekkürler.
Nazlıcık!
Nazlıcık, ya çok sıkıldın mı beni beklerken?
Yo, sıkılmadım.
İyi. E artık gidelim mi? İki dersin boş diye gelmiştik ya sonra okulda problem olmasın tatlım.
Tamam.
Ya biliyorum googlamacı oyunumuz da yarım kaldı ama söz veriyorum başka zaman oynayacağız.
Tamam.
Her şeye tamam. Ya senin moralin yerine gelmiş gibi gözüküyor. Yoksa büyümen gerektiği gerçeğini kabullendin mi?
Ya ya tabii. Bu parfüm sayesinde sonsuza kadar çocuk kalabileceğim.
Ne yapıyorsun sen burada sinsi sinsi? Hiç sesin çıkmıyor ha?
Hiç.
Ne demek hiç? Ben biliyorum bu hiçleri. Ne saklıyorsun arkanda?
Hiçbir şey saklamıyorum.
Bana doğruyu söyle ne saklıyorsun arkanda? Ver bakayım şunu. Ver. Bu ne böyle?
Sadece parfüm.
Parfüm ha? Seni küçük hırsız. Sen nereden kimden çaldın bunu?
Ben hiçbir yerden çalmadım. Arkadaşım hediye etti.
Öyle mi? Bir bakalım nasıl kokuyormuş. Fena değil.
Hayır dur. Aslı yenge. İyi misin?
Sana ne? İyiysem iyiyim. Hep sensin yenge tamam mı? Ben yenge değilim.
Parfümümü verir misin?
Çık benim parfümüm bir kere bu tamam mı? Bana ne?
Lütfen.
Hayır vermem vermem vermem. Benim parfümüm bu.
O zaman ben de sana küserim.
Küsersen küs. Ben de sana küserim. Ne olacak? Al işte küstüm. Ya tamam be. Al senin parfümüne kalmadım ben tamam mı? Ekrem bana çok daha güzellerini alır tamam mı? Sen de kıskanırsın çatlarsın. Hı.
Olamaz. Aslı yengem çocuğa dönüştü. Selena bunu duyarsa ben bittim.
Hmm, çok güzel olmuş değil mi? Bir bardak daha çay alır mısın Nilgün? Hayır alamazsın. Çünkü çocuklar bir bardaktan fazla çay ve kahve içemezler. Annem öyle söyledi. Kararabilirlermiş çünkü biliyor musun? Sıkıldım ben. Aa, doktorculuk oynayalım mı? Ben doktor olacağım şimdi. Ee, Sen hastasın tamam mı? Ee, Çok kötü bak, grip olmuşsun. Öksürüyorsun ben sana iğne yapacağım tamam mı? Korkma korkma acımıyor. Hiç acımıyor. Önce bak ben kendime yapacağım bir tane. Sonra sana yapacağım tamam mı? Bak mesela. Aa! Şaka yaptım ki acımadı. Acımadı. Bak dön şimdi. Bu, buradan böyle yapacağım tamam mı?
Kader, bu kesin yarışmanın şoku ben sana söyleyeyim.
Böyle olacağını bilsem katılmazdım yarışmaya.
Ay ben gayet memnunum bu halimden. Ya çok eğlenceli.
Aslı.
Kızım nasılsın?
İyiyim teşekkür ederim.
Ay Kıvılcım ablan sana kek getirsin mi?
Getirsin.
Ay maşallah kaç yaşındasın sen?
Üç.
Sakın kendini olduğundan genç göstermeye çalışma.
Üç.
Beş misin yoksa?
Üç.
Ay tamam güzel güzel oyna şimdi sana. Ay ay ay. Ay bayılıyorum bu kadına çok tatlı.
Kıvılcım öyle deme o senin annen.
Ay bak bakayım şöyle kim anne?
Olabilir yarışmanın şokudur.
Aa şok mok anlamam ben. Hem asıl üzerine kadar bu evin yeni hanımı benim. Ben ne dersem o olacak tamam mı? Eğer işlerinizi doğru düzgün yapmazsanız hepinizi tek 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 rencide ederim.
Tamam tamam. Ama kendi yaptığı yemeği yediyse ondan da olabilir. Onu da söyleyeyim Kıvılcım Hanım.
Tavşan geldi. Kapıyı açık bıraktı. La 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 hapça. Çok tatlı.
Na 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 Selena Selena Selena.
Nazlı, hiç havanda değilsin bugün.
Ya evet, bütün gün ortalarda da yoktun. Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Yani belli ki bir şey senin canını sıkıyor.
Evet, kesin bir şeyin var.
Genelde bizden bir şey sakladığın zaman böyle davranırsın. Ne oldu hadi anlat bize.
Eğer söylemezsen söyleyene kadar biz de seni gıdıklarız.
Selin, Leyla, Nazlı.
Aslı yenge?
Nerede Aslı? Ya korkuttunuz beni ya. Deli misiniz nesiniz siz? Hey! Evcilik oynayalım mı? Ha?
Bu saatte mi?
Ha ha. Ya bana ne bana ne lütfen oynayalım ya. Hiç oynamıyorsunuz benimle. Ağlarım bak.
Ne yapacağız?
O zaman bana de, dev ayak masalını anlatın. Ha? Ve böyle hani kocaman ayakları var ya. Ben o masalı çok seviyorum. Lütfen onu anlatır mısınız bana? Lütfen.
Aslı!
Aa!
Heh, çocuklar Aslı yengeniz burada mı diye merak ettim ama burada da yok. Mutfakta olmalı herhalde ha?
Burada Ekrem amca.
Ay yokum ben.
Bir dakika çekil bakayım. Aslı?
Ay! <laughs> Yakalandım Ekrem amca yakalandım işte. <laughs>
E, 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 Ekrem amca mı?
E, evet.
Ya şey, Aslı yenge herhalde yarışmanın şokuyla biraz garip davranıyor.
E, Ekrem amca bana masal anlatmıyorlar. Dev adamı bana anlatır mısın? Lütfen bana dev adamı anlat. Kocaman ayakları var çok korkunç. Böyle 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 yürüyor. Onu anlatır mısın lütfen?
Tabii ben aşağıda anlatayım sana gel.
Tamam.
Gel çocuğum gel.
Aslı yenge çocuk gibi davranıyor.
Ya aslında bu haline eski haline tercih ederim ben.
Hadi bakalım hazır mısınız kızlar?
Hazırız hazırız. Hadi bir an önce gidelim. Ay sıkıldım ben bu insanlardan ya. Bir an önce odamda kartopu oynamak istiyorum. Hadi.
Tamam çocuklar. Kıvılcım da size emanet ona göre ara ara beni arayın merak ettirmeyin olur mu?
Ya merak etmeyin Ekrem amca. Zaten hocalar da başımızda olacak.
Tamam yavrum ben size de güveniyorum ayrıca ama yine ara ara ararsanız ben de merak etmemiş olurum tamam mı? Bunlar da tatil harçlıklarınız. Zarflara isimlerinizi yazdım ki karışmasın. Alın bakalım.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler Ekrem amca.
Rica ederim. Şimdilik ben size bakıyorum ileride de siz bana bakacaksınız değil mi?
Hey. <laughs> ben de geliyorum Kartepe'ye.
Ee, Aslı.
Evet ve ben de gitmek istiyorum Kartepe'ye orada oyun oynarız değil mi?
Aslıcığım senin ne işin var çocukların arasında?
Ya bana ne? O zaman onlar da gitmesinler.
Aslı.
Küstüm işte.
Efendim bu televizyon programları biraz herhalde psikolojiyi olumsuz etkiliyor gibi.
Biraz değil çok. Neyse hadi siz geç kalmayın çocukları otobüse bindirmeden ayrılmak yok tamam mı?
Bağışlayın efendim.
Hadi bakalım. Hadi hadi iyi yolculuklar.
Gelmiyorum işte sizinle.
Hayatım şunun bari suyunu buzdolabından koyma ne olur yalvarıyorum ya.
Niye, niye ki? Ee, kaynar su mu koyayım? Ama o zaman yanarsın akıllım.
Aslıcığım sen sen bu işler için 30 yıl kadar gecikmedin mi?
Neden ki? Ekrem ben hala çocuğum bir kere. <laughs>
Hayatım herkes söylüyor biz de dinliyoruz. İçinizdeki çocuğu hiç öldürmeyin. Hep yaşatın diye. Ama onların dediği içindeki çocuk bu değil anladın mı?
Hmm, anladım.
Bak bak.
Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor, seller akıyor.
Ne? Yağmur falan yağdı yok. Nereden çıksın şu televizyon programına sen ya?
Pışım, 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 pışım. Karıştıralım. İç bakalım.
Aslı Hanım içmesem 16. oldu bu ya. Ha?
Ya ama demin ki portakal suyuydu. Tamam o zaman şey yapalım. Zülfikar beni acaba Paris'e götürür müsün? Ben oradan alışveriş yapmak istiyorum kendime. Evet. Aa, kızlar geldi. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Oyun oynayalım mı? Ha?
Ay bana bulaşma Aslı. Midem çok bulanıyor. Ya bir daha leğen görmek istemiyorum.
Aslı yenge gerçekten çok yorgunuz. Dinlenmemiz lazım.
Ama ben sizi bekledim oyun oynayacağız diye. Şimdi niye oynamıyorsunuz, mızıkçılık yapıyorsunuz?
Ya biz çok yorulduk ama.
Aa. Aa, Nazlı. Sen benimle oyun oynar mısın?
Sana böyle bir şey yaptığım için çok özür dilerim.
Olsun. Oyun oynayalım mı? Kimse benimle oyun oynamıyor. Çok üzülüyorum.
Ben seninle oynarım.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Önce bebeğini uyutalım ondan sonra çadır koyarız.
Tamam. Nasıl uyutalım şimdi? Böyle yastık koy- koyayım ayaklarını. Böyle sallayayım mı? Sonra doktor
Aa,
Ne zaman geldin?
Kızlar hoş geldiniz. Ben de sizi merak ettim. Hem de sürpriz yapayım dedim.
İyi yapmışsın. Zaten biz de sana teşekkür etmek istiyorduk.
evet. Ne zaman başımız derde girse hep bize yardımcı oluyorsun.
Saçmalamayın kızlar. Hem siz de birçok konuda bana yardımcı oluyorsunuz. Hem arkadaşlar birbirlerine yardım etmek için vardır değil mi?
Aslı! Yeter artık Aslı. Bak sabrım taşmak üzere. Sana yemin ederim ya bu çocukça tavırlarına bir son verirsin ya da ayrılırız.
Bana ne? Ayrılırsan ayrıl. Ben bebek istiyorum. Bebek bana ne?
Aa. <laughs> Kızlar ne oluyor aşağıda?
Ya Aslı yenge bu aralar pek iyi değil.
Evet. Ya zaten normalde bir garip de bu aralar çocuk gibi davranıyor.
Nasıl çocuk gibi?
Çocuk gibi işte. Şeker yemek istiyor, Luna Park'a gitmek istiyor. Durup dururken bizimle oyun oynamak istiyor.
Aa çok garip. Yani neden insan durup dururken çocuk gibi davransın ki?
Şey galiba ben sebebini biliyorum.
Nazlıcık gelsene. Neymiş sebebi bakalım?
Selena inan bana bilerek olmadı.
Nazlıcık dediklerinden hiçbir şey anlamadık.
Hani ben hep çocuk kalmak istiyordum ya.
Evet, Ütopya Bahçesi'nde konuşmuştuk hatta.
Ben e, havuzun kenarında seni beklerken kurbağayla konuştum.
Kurbağayla mı?
Evet, kurbağa prens olduğunu söyledi. Onu öpersem insana dönüşüp bana çocuk kalmamı sağlayacak parfüm verecekti.
Aa bir dakika bir dakika. Anladım. Sen kurbağayı öptün ve onu prense çevirdin. O da sana parfümü verdi. Ve parfüm yanlışlıkla Aslı yengenin eline geçti değil mi?
Aynen öyle Selena.
Ah Nazlıcık ah neden bunların hiçbirini bana anlatmadın? Hem ya o parfümün içinde sana zarar verecek bir şey olsaydı?
Ya gerçekten çok özür dilerim Selena.
Bunu daha sonra konuşacağız. Öncelikle Aslı yengeyi eski haline çevirmeliyim. Yoksa Ekrem amcanızla ayrılacaklar. <sighs> Gel bakalım. Gözler.
O zaman o, ba- başka bir soru soracağım. Ee, beni leylekler mi getirdin ya? Ha? Tamam. O Ayı mı timsah döver, timsah mı ayıyı döver? Ha? Bana masal anlatır mısın Ekrem? Lütfen, lütfen, lütfen dev ayağından onu çok seviyorum ben. Böyle kocaman kocaman ayakları var, çok korkunç. Sonra da çizgi film seyrederiz. Benim en sevdiğim film başlayacak, tamam mı? Ha?
Aa, Ek- Ekrem ne, ne oluyor burada?
Aslı, çok sıkıldım bu sorulardan. Lütfen bir soru daha sorma.
Ne sorusu Ekrem ne diyorsun?
Hakikaten sen sıkılmadın mı?
Aa, aa, bu sakız ne ya? Ben nefret ederim sakız çiğnemekten. Ay çocuklara söylemedim mi? Nasıl dağıtmışlar ortalığı? Bunun haline böyle. Aa!
Böylesi daha iyi. Hatırlama böylesi daha iyi.
Aa, ay, mü- müstesna bana bir kahve yap. Ay kafam yerine gelsin. Üşüttüm mü acaba?